Ceylin Ada. Anneciğim, her tarafın hamur olmuş. Sen hala bu kıyafetlerinle mi oturuyorsun? Hemen geceliklerini giyinmen lazım, tamam mı? Şimdi oldu. Hazırsın artık değil mi? Ne yapacağız biliyor musun? Ağlama, neden ağlıyorsun? Kitap okuyacağız seninle. Kitaplarımızı inceleyeceğiz. Bak senin burada bir sürü güzel kitabın var. Hangisini istiyorsun? Gel seçelim mi? Hangisini seçelim? Gel bakalım. Hangisini istiyorsun? Aa, niye atıyorsun ki aşkım? Anneciğim neden eşyalarına zarar veriyorsun? Tamam bak gel bu renkleri okuyalım mı? Gel. Gel sen bana göster. Gel bak Ada. Ceylin Ada. Kendi videolarını mı izlemek istiyorsun? He? Ne oldu? Adoş nerede? Gel Adoş'u alalım. Adoş'a kitap okuyalım olur mu? Neden? Gel ben o zaman Adoş'u okuyacağım, tamam mı? Şu masanın hali ne? Sen mi burayı bu hale getirdin? He? Bu masanın hali ne? Gel. Gel Adoş'u alalım bakalım. O zaman ben Adoş'la beraber kitap okuyacağım. Tamam mı? Adoş otur buraya. Tamam. Adoş'a renkleri öğreteceğim. Tamam mı? Gel bana yardım et. Sen tut kitabı. Neden? Neden aşkım? Gel hadi gel bak Adoş'a kitap okuyacağım ben, gel. Tamam o zaman mevsimleri Adoş'a okuyacağım. Adoş bak. Bak burada ilkbahar mevsimi var. Burada yaz var. Bak bu neymiş? Aha kış. Ceylin Ada bu ne? Bu ne anneciğim, sen bunu biliyor musun? Neden aldın? Neden saklanıyorsun? He? Ne istiyorsun? Ne oynamamızı istiyorsun sen? Sakız mı istiyorsun? Anneciğim bu saatte sakız çiğnenmez ki. Bir bana bakar mısın? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kaç tane kitabın var? En güzeli hangisi? Hangisini daha çok sevdin sen? Bak bu çok küçük. Tavşana bak. O zaman tamam ben senin bu kitaplarını da geri götüreceğim. Ne yapayım ya? Kızım sen 2 yaş sendromu mu yaşıyorsun he? 2 yaş sendromu mu yaşıyorsun anneciğim? Kitaplarının hepsini yere attın. Bak Barbie de yerde bak. Barbie yerde. Barbie alalım mı oradan? He? Bak Adoş ağlıyor. Gördün mü? Adoş çok üzüldü bak. Adoş ağlıyor musun? Ağlama tamam mı? Ada şimdi sana sarılacak. Gel Ada gel. Ceylin Ada gel sarıl bebeğine. Bak çok üzüldü bak. Bak bak o zaman ben seni gıdıklayacağım. O zaman ben seni gıdıklayacağım.
Adoş'u da gıdıklayalım mı? Gel. Gel Adoş'u da gıdıklayalım. Adoş gıdı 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 gıdı. Adoş gıdı gıdı gıdı. Anneciğim Adoş neden gülmüyor? Gıdıklanmıyor mu? Ayağını gıdıkla. Adoş'un ayağını gıdıkla. Ayakkabısını çıkar. Ayakkabısını çıkar anneciğim. Ayaklarını gıdıklayalım. Evet evet evet. Adoş'u gıdıkla gıdıkla. <laughs> Duydun mu? Güldü. <laughs> Ay kızımın psikolojisi bozulacak. Bebekler gülemez ki anneciğim. Konuşamazlardı değil mi? Bu oyuncak bebek çünkü. Konuşabilir mi anneciğim bu? Konuşamaz. Bu senin bebeğin değil mi? Çok sıcak olmadı mı?
Geçelim, geçelim.
Hırkasını çıkaralım mı? Gel hırkasını çıkar Adoş'un. Bak senin diğer bebeğin nerede anneciğim? Bak bu da buradaymış bak. Sarılsın, bu bunun annesi olsun değil mi? Bak bu da bunun kızı. Sarılsınlar mı? Sarılmasınlar mı? Neden?
Açayım.
Nereye açacaksın? Ama onun altında bir şey yok. Çok ayıp.
Bu.
Çok ayıp anneciğim. Her tarafı görünür.
Bu açayım,
Tamam sadece hırkasını çıkaralım tamam mı? Ha çıkar çıkar çıkar. Ah yardım edeyim sana dur. Yardım edeyim. Çıkar anneciğim. Ya neden çıkmıyor? Çıktı, kurtardık. Bunu da çek. Heh, bunu da kurtardık. Tamam. Al bebeğini kucağına. Al. Sarıl bakayım. Bebeğine ne yapıyorsun?
açıyorum.
Ha, bebeğin üstüne mi uzandın? Neden?
Anne bunu.
O ne anneciğim? Gel bir şey söyleyeceğim gel. Ya Adoş'un üstünü değiştirelim mi ya? Ha? Değiştirelim mi Adoş'un üstünü? Senin de mi üstünü değiştireyim? Değiştirdik ama.
Anne bunu.
Ne anneciğim o ne? Ne var ayağında anneciğim? Ne istiyorsun? Ceylin Ada hadi uyuyalım mı artık?
Mama.
Tamam mama da yiyeceğiz. Bay bay yap kameraya. Bay bay yap. Videoyu kapatıyoruz.
Bye bye.
Öpücük de gönder. İyi geceler de der misin? Tamam ağlama, neden ağlıyorsun?
Mama.
Tamam anneciğim tamam. Öpücük gönder bakayım. Neden? Anneciğim. Muah.